Merhaba, biz bu futbolla alakalı <laughs> konuşacağız bugün.
Merhaba, biz futbolla alakalı futbolla ilgili sizinle bugün konuşacağız.
Evet.
Şimdi arkadaşlar babam gelecek birazdan ve evet, şimdi de sesimiz gelecek ve bize futbolla ilgili şeyler soracak.
Dış sesimiz.
Tabii ki de ben futbolda 10 numara 5 yıldız değilim. Ben tabii ki de 3 numara 9 yıldızım futbolla ilgili.
Evet. Ya o kadar iyi yapamayabiliriz. <laughs>
Bence hangi takımlı olduğumuzu biliyorsunuzdur. GS.
Yani Galatasaray.
Evet arkadaşlar, dış ses geldi. Dış ses geldi. Bugün sizinle beraber futbol quiz yapacağız. Hazır mısınız?
Evet.
Kızlar, sizler hangi takımı tuttuğunuzu biliyor musunuz?
Evet.
Evet, Galatasaray.
GS. Galatasaray. Cimbom bom, cimbom bom, cimbom bom. Arkadaşlar bugün bu arada arkadaşlar GS bir de BJK, yani Beşiktaş'la Galatasaray maçı vardı. Ne yapıyorsunuz? Neyse, bugün şimdi 1-1 bitti. Biz o kadar çok üzüldük ki yarıya kadar zaten biz gol atamadık. Gol atamadık. Yarıdan sonra gol atabildik. 1-1 bitti. Sonra da mutlu olduk. Ama biz tabii ki de kaç kaç biteceğini düşünüyoruz. Ben 2-2 ya da 2-1 biteceğini düşünüyordum. Sen kaç bekliyordun? Düşünüyordun?
Şimdi zaten ilk önce Beşiktaş bir gol atınca zaten ben de hep mesela Beşiktaş ve bir olarak şey vardı. Mesela ben şey yani ben de böyle 1-1 yani beraber ya da 2-1 falan düşünüyordum yani ben de.
Evet arkadaşlar, hazır mısınız?
Evet.
Woo!
Evet kızlar, başlıyoruz.
Başlayın.
Futbol quiz'i yapıyoruz sizinle.
Evet.
Evet.
Yine çanlar elinizde olacak.
Tamam.
Çanı ilk çalan cevabı verecek. Herkesin birer tane hakkı var.
Hakkı var. İki olsa, iki olsa.
Anlaştık mı? Olmaz. Birer hakkımız var.
Of ya.
İkiniz de bilemezseniz doğru cevabı ben söyleyeceğim.
Tamam.
Hazır.
Tamam.
İlk sorumuz geliyor.
Gelsin.
Bakalım bunu Yasmin mi yoksa Masal mı bilecek? Futbol ilk olarak hangi ülkede oynandı?
Şu dünyada 1 milyon tane ülke var şimdi. Şimdi bir tane aklımda vardı şimdi.
O zaman ben şöyle söyleyeyim. Yasmin?
İspanya.
Hayır.
İspanya.
Yok.
İspanya.
Ay gel.
Bir tane ülke at o zaman yani.
Kafandan at.
Atayım tamam.
Kore diyecek.
Hayır be.
İspanya bende de.
Çabuk, süren doluyor.
İngiltere.
İngiltere.
Doğru cevap.
Ne?
Doğru cevap, evet, İngiltere'de oynandı.
İtalya. İngiltere mi?
Hazır, ikinci sorumuz.
Gelsin.
Masal 1, Yasmin 0. Uzatma süreleri harici bir futbol maçının standart süresi nedir?
90 dakika.
Doğru, 2-0 oldu. Yasmin sen biraz odaklanman lazım. 3. Bir oyuncunun tek bir oyunda 3 gol atması durumuna ne denir? İkiniz de.
Bir saniye ama biraz bekle dur. Kafama şimdi gelmiyor. Şimdi şut değil. Şut değil.
Bak ne diyor? Bir oyuncunun tek bir oyunda, tek bir maçta 3 gol atmasına ne denir?
Baş harfini söyle.
H.
Hav hav.
Ha? İkiniz de bilemediniz.
Evet, bilemedim.
Doğru cevap hat-trick olacaktı.
Hetriko.
Hat-trick. Evet.
Hetriko olsaydı şaşardım.
Yani 3 tane gol atmaya denir. Hazır.
Hat-trick.
Dördüncü sorumuz. Standart bir futbol takımında kaç oyuncu vardır? Bir futbol takımında. Ya ben anlayamadım ikinizden.
Hay masal başlasın ya, kıyamadım.
Tamam. Masal.
11.
Doğru cevap Masal 3-0 öne geçti.
Keşke vermeseydim.
Soru 5. Standart bir futbol maçında.
Bir saniye. Masal eğer 3-0'sa o nasıl oluyor 5. soru?
Bir tanesini bilemediniz ya.
O zaman ha
Hat-trick'i bilemediniz.
Hı.
doğru.
5. sorudayız. Standart bir futbol maçında izin verilen maksimum oyuncu değişikliği kaçtır?
Kaç?
Yasmin.
4.
Hayır.
1.
Hayır. İkiniz de bilemediniz. Doğru cevap 5.
Ben bildim o zaman, ben 5 dedim.
Hayır demedim.
Ben 5 demedim.
4 dedim.
4 mü dedim ben? 5 demedim mi?
Vay, bildiğiniz yerden geliyor. Durum 3-1 değil mi?
Ha? Hayır.
Uyku geldim.
3-0.
3-0. Hazır.
3-0, 4-0 olmadı.
Ha pardon, 4-0.
Standart bir futbol topunun çevresi nedir?
Ha?
Kaç santimetreden oluşur?
Ha kaç santimetre?
Evet.
Direkt ismini söylesem. Onun.
Hayır babacığım, o yuvarlak var ya.
Hı.
Hı hı.
Böyle bir ucundan bir ucuna kaç santimetredir?
5.
5. 5 santim şu kadar, biliyor musun?
Ne? Hayır.
Arkadaşlar topu düşünün, top bu kadar.
Top bu kadar değil mi?
10.
Hayır. Doğru cevap 70-75 santim arası olacaktı.
Hazır. Bir futbol maçının sonunda skorun eşit olması durumuna ne denir?
Berabere.
Doğru cevap Masal önde devam ediyor.
5-1.
Bir futbol maçı sırasında topa hangi vücut bölgesiyle dokunmak yasaktır?
Ya ama lütfen.
Doğru cevap
Al.
El mi?
elle oynamak yasaktır.
Evet el. Futbola, hayır futbol biz elle oynuyoruz.
Kol değil mi? Hayır biliyorum.
Bir oyuncunun maçtan atılmadan önce alabileceği maksimum sarı kart sayısı kaçtır? Masal?
5.
Hayır.
3.
Hayır. 2.
Ya.
2 tane sarı kart görürse kırmızı kart oluyor. İkiniz de çok hakimsiniz futbola.
Ben daha bir tane doğru bildim.
Wow, bunu bilmeniz lazım. Kara İncil lakabıyla bilinen meşhur futbolcu kimdir? Kara İnci. Masal?
Osimhen mi?
Hayır.
Aklıma hep Neymar geliyor ama o değil tabii.
Kim Kara İnci? Hadi Yasmin.
Yunus Akgün.
Hayır, <laughs> Yunus Akgün Kara İnci mi? Doğru cevap Pele.
Pele.
Pele?
<gasps>
Evet.
Aa!
Pele.
Yunus Akgün aklıma geldi, direkt söyledim.
Hazır. Kalecinin tek başına ellerini kullanmasına izin verilen kale önündeki alanın adı nedir?
Yuh.
Ah! Ceza sahası.
Doğru cevap.
Yes! Babamla daha bunu dün konuştum çünkü.
Evet, dün konuşmuştuk. Brezilya milli futbol takımı kaç Dünya Kupası kazanmıştır? Yasmin?
6.
Hayır.
7.
Hayır, çok yaklaştınız. Doğru cevap 5 olacaktı arkadaşlar. Bunu kesinlikle bilir misiniz bilmiyorum. Neyse. Bir oyuncunun kafasını kullanarak topu başka bir takım arkadaşına yönlendirdiği pasın adı nedir?
Kafa topu.
Olabilir. Yasmin sen de bir şey söyle.
Bir daha söyler misin soruyu?
Yanlış cevap Yasmin. Kafa topu doğru cevaptı. <laughs>
Ya bir daha söyler misin soruyu dedim ama.
Hazır geliyor.
Ama bir saniye, bir daha söyler misin soruyu dedim.
Ben zaten doğru demişim yani.
Sorumuz. Çeşitli liglerden en iyi kulüplerin prestijli kupayı kazanmak için yarıştığı Avrupa futbol yarışmasının adı nedir? Galatasaray, Fenerbahçe oynuyor ya.
Hı.
Evet.
Hangi liglerde oynuyor?
Hangi liglerde oynuyor? Hangi?
Şampiyonlar Ligi.
Hı.
Avrupa'da olan hangisiydi?
Avrupa Ligi. <laughs>
Cevabı söyledim. Şampiyonlar Ligi'ydi arkadaşlar.
He? <laughs>
Neyse.
Yetenekli oyuncuları ve heyecan verici oyun tarzıyla tanınan Fil Dişi Sahili milli futbol takımının bulunduğu kıta hangisidir?
Nereden bileyim ben?
Fil Dişi Sahili hangi kıtadadır?
Hangi kıtada bilmiyorum. Kıta sallayayım mı?
Cevapları söylüyorum.
Bir
Şıkları.
Ha,
saniye.
Güney
şıkları söyle.
Ha şıklı.
Amerika, Avrupa, Afrika, Asya.
Kaç?
Afrika.
Doğru cevap.
Ama ben 2 saatten beri böyle böyle yapıyorum.
Ama bak böyle yapıyoruz.
Uluslararası bir futbol maçında tartışmalı ama ünlü golüyle Tanrı'nın eli olarak adlandırılan golü kim atmıştır?
Kim asmış?
Çok meşhur bir futbolcu.
Çok meşhur.
Arjantinli.
Arjantinli.
Kısa boylu, kıvırcık saçlı.
Dur. Bir saniye, ben o futbolcu biliyorum, dur. <laughs> Neyle başlıyordu ama? Bir dakika bak.
Mar Marra
Mars. Mars.
Mar.
Mara
Maradona.
Maradona.
Yasmin bildi.
Maradona. Maradona. Maradona.
Evet, futbolun amacı nedir?
Bunun amacı nedir? Kazanmak.
Hayır.
Futbolun amacı.
Ben bu arada böyle böyle yapmadım.
Futbolun amacı